Avrupa Birliği'nin Türk gemisine baskın düzenlemesi sonrası Türk donanması teyakkuza geçti. Zaten geçenlerde Mevlut Çavuşoğlu sahada yanıt verileceğini söylemişti.
Cevabımızı sahada da vereceğiz. Onu açıkça söyleyeyim.
Baskını Yunan komutan düzenlediği için Yunanistan gemilerine misilleme her an gelebilir. Bakalım savaşın seyri nasıl değişecek? Türkiye'nin taraflı bir operasyon olarak nitelediği Avrupa Birliği'nin İrini Operasyonu kapsamında Türk bayraklı ticari geminin Türkiye'nin izni olmaksızın hukuksuz bir şekilde aranması infial yarattı. Gözler Türkiye'nin atacağı adımlara çevrildi. Vatan toprağına müdahale olarak Türkiye'nin egemenlik haklarına ciddi bir saldırı olan olaya karşı Türkiye'nin uluslararası hukuktan doğan ciddi hakları bulunuyor. Bu kapsamda ilk olarak Ankara'daki Avrupa Birliği, İtalya Büyükelçileri ve Almanya Maslahat Güzarı Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak Türkiye'nin açık izni olmadan Rosalina A gemisine çıkılması ve denetlenmesi protesto edildi ve ilgili ülkelere nota verildi. Verilen notada olayın uluslararası hukuka aykırı olduğu ve Türkiye'nin tazminat haklarının da muhafaza edildiği kayıt altına alındı. Türkiye'nin nota vermek dışında özür beklentisi de bulunuyor. Türkiye'nin aynı ile mukabele hakkı çerçevesinde benzer bir eylem icra edilmesi önünde bir engel bulunmuyor. Yunanistan bandıralı ticari gemilerin yoğun faaliyet yürüttüğü Doğu Akdeniz'de uluslararası hukuk gereği mütekabiliyet ilkesinin gerekleri de uygulanabilir. Mütekabiliyet ilkesinin gerekleri de uygulanabilir bir kart olarak masada duruyor. Türk donanmasının Libya açıklarındaki askeri gemileri de olayın ardından olası yeni taciz ve provokasyonlara karşı teyakkuza geçirildi. Türk kargo gemisini Akdeniz'de arayan Alman askerlerin Ankara'nın devreye girmesiyle araçtan inmesi ve sonrasında yaşananlar dünya medyasında geniş yer buldu. İsrail'den ABD'ye, Almanya'dan İngiltere'ye birçok ülkede haber manşetten verilirken Alman basını Türkiye'yi suçlayan ifadelere yer verdi. İstanbul'dan demir alan 16 bin tonluk Rosalina A adlı yük gemisi Libya'nın Misrata kentine doğru ilerlerken pazar günü Akdeniz açıklarında durduruldu. Bir Yunan komutanın idaresindeki Avrupa Birliği'nin İrini operasyonuna bağlı Alman askerler Türk kargo gemisine helikopterden iniş yaptı. Türkiye'den izin almadan gemiyi aramaya çalışan Hamburg Fırkateyn'inde görevli askerler gemi personeli ve kaptanı zorla gözaltına aldı. Alman donanma askerleri gemide silah arandığı iddiasıyla tüm kargoları açtı, yine uluslararası hukuk ihlal edildi. Türk Dışişleri Bakanlığı pazar öğleden sonra başlayan aramanın pazartesi sabahı 9.38'de bittiğini duyurdu. Olaya çok sert tepki gösterdi.
Günün ilerleyen saatlerinde Ankara'daki Avrupa Birliği, Almanya ve İtalya temsilcileri Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak nota verildi. Almanya Savunma Bakanlığı sözcüsü ise personelin arama yapmak üzere gemiye çıktığını fakat Türkiye'nin Avrupa Birliği nezdinde olayı protesto etmesi üzerine aramayı tamamlamadan ayrıldığını savundu. Doğu Akdeniz'de bir kez daha şimşek yüklü bulutların çarpışmasına yol açan olay, beklendiği gibi dünya medyasında geniş yer buldu. Washington Post, Türkiye, Almanya'yı Libya'ya giden geminin aranması nedeniyle protesto ediyor. Ankara, Avrupa Birliği, Alman ve İtalyan diplomatları Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. El Cezire, Avrupalı diplomatlara nota veren Türkiye, izinsiz faaliyet ve güç kullanmayı protesto ediyor, Almanya her şeyin protokollere uygun ilerlediğini söylüyor. Alman Frankfurter Allgemeine, Ankara Pazar günü Libya'ya giden gemiyi arayan Alman donanma askerlerini durdurdu. Türkiye şimdi de Alman ve Avrupalı diplomatları Dışişleri Bakanlığı'na çağırıp nota verdi. Deutsche Welle, Ankara'dan Avrupa Birliği, İtalya ve Almanya'ya protesto notası. Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Libya açıklarında Alman fırkateyni tarafından durdurulan Türk bandıralı gemiye ilişkin bir açıklama yaptı. BBC, Türkiye'den Libya'ya giden bir yük gemisinin pazar gecesi Yunanistan'ın güneybatısında Avrupa Birliği'nin İrini Harekatı kapsamında bir Alman fırkateyni tarafından durdurulduğu ortaya çıktı. Süddeutsche Zeitung, Akdeniz'de dostça olmayan yaklaşımlar. Alman donanması Libya yolundaki bir Türk gemisini aradı. Bu Birleşmiş Milletler'in silah ambargosuna riayet etmekle ilgili. Tagesschau, Türkiye, Alman ordusunun Birleşmiş Milletler'in Libya'ya silah ambargosunu kontrol etmesini zorla durdurdu. Bild, Türkiye, Libya önlerinde Alman ordusunun kontrolünü durdurdu. Ankara, Alman denizcilerin bir gemiyi aramasını izinsiz bularak eleştiriyor. Neue Osnabrücker Zeitung, Alman donanma askerlerinin engellenmesi büyük bir skandal. Ankara'yı zapt etmek giderek zorlaşıyor. Türkiye, Libya'ya çoktan beridir ayak basmış durumda. Görünen o ki Türkiye yakında Avrupa'yı kıskaca alacak. Haaretz, Türkiye, Avrupa Birliği, Almanya ve İtalyan temsilcileri gemi arama girişimi nedeniyle bakanlığa çağırdı. Financial Times, Almanya, Libya yolundaki Türk gemisinde denetlemeyi durdurmaya zorlandı. Ankara ve Avrupa Birliği arasında tansiyon yükselecek. Euronews, Almanya Savunma Bakanlığı arama yapılan Türk gemisinde yasak malzeme bulunmadığını açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı, Doğu Akdeniz'de Türk ticaret gemisinin uluslararası hukuka aykırı şekilde durdurularak aranmasına ilişkin açıklama yaptı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bayrak devleti ve kaptanın rızası olmamasına rağmen Alman fırkateyninin silahlı ve teçhizatlı arama timi helikopterle cebren gemiye çıkmıştır. Başta müttefiklerimiz olmak üzere tüm tarafların uluslararası hukuka, deniz hukukuna ve teamüllere uygun davranmasını bekliyoruz. Bölgedeki huzur ve istikrarın muhafazası, bu tarz olayların bir daha yaşanmaması için gerekli işbirliği ve koordinasyonun artırılmasına yönelik çalışmaya hazırız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti grup toplantısında Akdeniz'de Türk gemisine yapılan baskın hakkında sert açıklamalarda bulundu ve bu bir saldırıdır, gereken yapılacak mesajını verdi. Gerekenin yapılacağı sinyalini veren Erdoğan, Libya'ya verdiğimiz destek ülkenin iç savaşa sürüklenmesini önledi. İç barış sürecinin önü de açılmış oldu. Doğu Akdeniz meselesinde daima soğukkanlı davrandık. Bizim sabırlı davranışımıza rağmen sivil gemimize insani ihtiyaçları karşılayacak sivil gemimize saldırı oldu. Bunun hukukta yeri yok. Bunun da kaptanı yine bir Yunan. Oradaki sivil mürettebatı da taciz ettiler. Bütün bunlar video kayıtlarıyla tespit edilmiş vaziyette. Gerekli yerlere gönderildi ifadelerini kullandı. Almanya Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer, İngiliz haber ajansı Reuters'a verdiği demeçte, dün Alman askerlerinin hukuksuz şekilde Türk gemisine yaptığı baskını değerlendirdi. Annegret Kramp-Karrenbauer, Türkiye'nin bir Alman fırkateyninin Akdeniz'deki Avrupa Birliği askeri misyonu adına Türk gemisine çıkarma yapmasına yönelik eleştirilerinin haksız olduğunu söyledi. Alman askerler son derece doğru davrandı. Avrupa Birliği misyonu olan İrini Harekatı'nın verdiği yetkileri tam olarak uyguladılar. Bu suçlamalar temelsizdir diyen Alman bakan, askerler aleyhindeki iddiaların haksız olduğunu söyledi. Annegret Kramp-Karrenbauer, Türkiye'nin Almanya için NATO'da önemli bir partner olduğunu kaydetti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Alman bakanın sözlerine yanıt vererek, İrini Harekatı başlangıcından beri sakat doğmuş bir harekat. Uluslararası hukuk tarafından sağlam temellere dayanmıyor. Türk ticari gemisinde hukuk dışı arama olayı tamamen uluslararası hukuka aykırı, teamüllere aykırı şekilde icra edilmiş, yanlış yapılmıştır. Maalesef müttefiklerimizin açıklamaları tam olarak gerçeği yansıtmamakta, bazı gerçekler çarpıtılmaktadır. Türk ticari gemilerinin güvenliği için tedbirler üzerinde çalışıyoruz, dedi. Öte yandan Akar, Karabağ'da ateşkesi izleme çalışmaları devam ediyor. Karabağ'da kurulacak gözlem noktaları arasında devriyeler de yapılacak ifadelerini kullandı.